Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli sevilen Türk kadın dizi oyuncumuz Birceden Günün yeni görüntüleri geldi. Yapılan bu yeni paylaşımları ben de sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaya karar verdim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler sevilen oyuncumuz Birce'nin bu yeni görüntülerini beğenmek istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.